İmdi dinleň, sözüme tutun kulak, bir söz eydem kim şekerden tatlurak. Var idi Kenan'da bir server kişi, adı Yakup, kendi peygamber kişi. Yusuf adlı vardı bir oğlu anun, imdi eşit bu sözü varsa canun. 7 yaşında idi Yusuf Nebi, sureti hub yok idi anun kibi. Bir gece yatır iken ol düş görer, erte turur anı Yakub'a sorar. Eydür ey baba yatardım bu gece, bir acep düş görürem eşit nice. Eydi ver tabirini anum bana, eydeyim ol gördüğüm düşü sana. Gördüm ayu güneş 11 yıldız, secde kılırlar kamusu bana düz. Döndü Yakup söyledi eytti canım, sakla düşün sözümü eşit benim. Olmaya kim söyleyesin dahiya, eşide düşünü sana kakıya. Ya oğul hoştur senin uşbu düşün, saltanatla geçiser ömrün yaşın. Hak seni sultan kılısar kamuya, 11 kardeşin turusar tapuya. Şimdi dinleyin, sözüme tutun kulak. Bir söz söyleyeyim ki şekerden daha tatlı. Var idi Kenan'da bir önder kişi. Adı Yakup, kendi peygamber kişi. Yusuf adlı vardı bir oğlu onun. Şimdi işit bu sözü varsa canın. 7 yaşında idi Yusuf Nebi. Sureti güzel yoktu onun gibi. Bir gece yatar iken o düş görür. Sabah kalkar onu Yakup'a sorar. Söyler, ey baba yatardım bu gece. Bir acayip düş gördüm işit nice. Söyleyiver tabirini onun bana. Söyleyeyim o gördüğüm düşü sana. Gördüm ay güneş 11 yıldız. Secde ederler hepsi bana birden. Döndü Yakup söyledi dedi canım. Sakla düşünü sözümü işit benim. Olmaya ki söyleyesin başkasına. İşitir düşünü seni sıkıntıya sokar. Ya oğul hoştur senin bu düşün. Saltanatla geçecek ömrün yaşın. Hak seni sultan kılacak herkese. 11 kardeşin duracak hizmete.
İndi dinləyin, sözümə asın qulaq, bir söz deyim şəkərdən daha şirin. Var idi Kənanda bir öndər adam, adı Yaqub, özü peyğəmbər adam. Yusuf adlı bir oğlu vardı onun. İndi eşit bu sözü varsa canın. 7 yaşında idi Yusuf Nəbi, surəti gözəl yoxdur onun kimi. Bir gecə yatarkən o yuxu görər, səhər durub onu Yaquba sorar. Deyər, ey ata, yatırdım bu gecə, bir əcəb yuxu gördüm, eşit necə. Gəl söylə mənasını onun mənə, deyim gördüyüm o yuxunu sənə. Gördüm ay, günəş və 11 ulduz, səcdə qılırlar, hamısı mənə düz. Döndü Yaqub söylədi, dedi, canım, saxla yuxunu, sözümü eşit mənim. Olmaya ki deyəsən başqasına, eşidə yuxunu, pis olar sənə. Ey oğul, xoşdur sənin bax bu yuxun, səltənətlə keçəcək ömrün yaşın. Haqq səni sultan edəcək hamıya, 11 qardaşın duracaq xidmətində.
Indi diňläň, sözüme salyň gulak. Bir söz aýdaýyn kim şekerden süýjüräk. Bardy Kenanda bir baştutan, ady Ýakup, özi pygamber kişi. Ýusup atly ogly bardy onuň. Indi eşit bar bolsa janyň. 7 ýaşyndady Ýusup nebi, ýüzi gözel ýokdy onuň kimin. Bir gije ýatyrka o düýş görer, ertir turar ony Ýakupdan sorar. Aýdar: Eý ata, ýatyrdym bu gije. Bir ajaýyp düýş gördüm, eşit niçik. Aýdyp ber ýorgudyny onuň maňa, aýdaýyn ol gören düýşümi saňa. Gördüm aý bilen gün, 11 ýyldyz, sežde ederler hemmesi maňa birden. Öwrüldi Ýakup aýtdy, diýdi: Janym, sakla düýşüň, sözümi eşit meniň. Aýdaýma başgasyna, eşider düýşüňi, salar seni kyn ýagdaýa. Eý ogul, hoşdur seniň bu düýşüň. Soltanlyk bilen geçer ömrüň, ýaşyň. Hak seni soltan eder hemmä, 11 gardaşyň durar hyzmatda.